Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Mahmut. Bu videoda sizlere sendika nedir, ne değildir, sendikanın görevleri, üye olmalı mıyım gibi kısaca konulardan bahsetmek istiyorum. Sendikanın temelleri ne zaman atılmış ona bakalım. Sendikanın temelleri sanayi devriminde, fabrikaların kurulduğu zamanlarda atılmış. İnsanlar toplu bir şekilde çalışmaya başlayınca bazı problemler meydana gelmiş ve bu problemleri çözmek için de kendi aralarında gruplar, temsilciler oluşturmuşlar ve bu temsilciler vasıtasıyla işverenle görüşmüşler. Temelleri o zamanlarda atılmış. Günümüzde nasıl? Günümüzde de çalışanların taleplerini işverene yani veya devlete ileten resmi bir kuruluş diyebiliriz. İşçi ve memur sendikaları olmakta. Ben memur sendikalarından bahsedeceğim. Sendikalar iş kollarından oluşuyor. İş kolları dediğim hani sağlık bir iş kolu, eğitim bir iş kolu. Sağlık alanında çalışanlar sağlıkla ilgili sendika kuruyor. Eğitim alanında çalışanlar eğitimle ilgili sendika kuruyor. Bu iş kollarının da bağlı olduğu federasyon, konfederasyonlar var. Sağlık alanında üç tane sendika bulunmakta. Büyük sendika. Sağlık Sen iki yüz elli bin üyesi var ortalama. Türk Sağlık Sen yüz bin, ses var. Onun da yirmi bin üyesi var. Sağlık Sen'in bağlı olduğu konfederasyonda Memur Sen. Sendikalara nasıl üye olunabiliyor? Sendikalara üç tane formlar doldurarak üye oluyoruz. Formlar doldurarak ayrılıyoruz. Ayrılabiliyoruz. Yani E-Devlet üzerinden üye olmak ya da ayrılmak gerçekleştirilmiyor şu an. Bu sendikaların temel görevleri nelerdir? Kısaca ondan bahsedeyim. Sendikanın temel görevi çalışanların taleplerini, hak ve hukukunu devlete, işverene iletmek ve bu taleplerin çözümü için çaba sarf etmektir. Temel görevi budur. Örnekle anlatayım, daha kolay olacak. Örnek verecek olursak, toplu görüşmelerde memurlarla ilgili konuları bu sendikalar görüşüyor hükümetle. Örneğin bütün memurları ilgilen konularda nedir bu? Maaş zamları. Bunlarla ilgili konular görüşülüyor. Bir de iş kolları ile ilgili, yani sağlık alanı ile ilgili konular görüşülüyor. Ben götürüyorum. İşte diyorum ki yüzde on istiyorum ben memurlarıma hak olarak, maaş zammı olarak. İşte anlaşılıyor, orta yol bulunuyor. Sonra iki yüz tane sağlıkla ilgili talebim var hükümetten. Ben bu iki yüz tane talebin kaç tanesini kabul ettirebilirsem, kabul ettirebilirsem o talepler gerçekleşiyor. Nedir bu?
Ek ödemelerle ilgili olabilir, özlük haklarımızla ilgili olabilir, birçok hak olabiliyor. Yani üç bin altı yüz gündemde olduğu için onu örnek verebiliriz. Bunların hepsi hükümetlerle konuşuluyor ve kabul ettirilirse hak olarak, kazanım olarak elde edilmekte. Genel olarak temel görevleri bunlar. Sahadaki görevleri nelerdir? Hastanelerden örnek vereceğim. Sahada aslında çalışanların işvereni yöneticiler olmakta. Yani çalışanların haklarını, hukuklarını işverene karşı, yöneticilere karşı, idarecilere karşı koruyan, kollayan resmi bir kuruluş diyebiliriz sendikayı. Örnek verecek olursak çalışanların yöneticiler tarafından maruz kaldığı mobbing, görevi olmayan uygulamaların yaptırmak istenmesi tarzında konularda çalışan kişisel olarak kendi hakkını koruyabileceği gibi sendikada çalışanın hakkını yöneticiye karşı koruyacak, iletişime geçecek, hukuksuzluk varsa ve çözüm olmuyorsa yargıya dahi taşıyabilecek yetkisi bulunmakta. Sendikaların genel manada görevlerini kısaca anlatmış oldum. Örneğin bir örnek daha vereyim daha da anlaşılması için. Ben yoğun bakım hemşiresiyim. Sertifikam var. Yüksek lisansımı tamamladım. Uzun yıllarda yoğun bakımda çalıştım. Ama tayinim çıktı. Başka bir hastaneye gittim. O hastanede iki yıldır çalışmama rağmen bir türlü beni yoğun bakıma vermiyorlar. Ben de istiyorum. Benden sonra gelen arkadaşlarımın sertifikası olmamasına rağmen yoğun bakıma gidiyor. Burada bir sorun var. Çünkü benim rüçhan hakkım var ve benim bu rüçhan hakkım gasp ediliyor. Ne yapmam gerekiyor? Kendim kişisel olarak haklarımı koruyabilirim dilekçelerle. Ama bunları yapmaya herkesin vakti olmayabilir, bilgisi olmayabilir. Burada sendikalar devreye giriyor ve senin hakkını korumaya çalışıyor. Yönetimle konuşuyor. Gerekirse bu hukuka aykırı bir hareketse dava açıyor. Yani bu şekilde sendikaların bizleri yöneticilere karşı koruması görevleri arasındadır diyelim. Yani kısaca sendikanın görevleri bunlar. Aslında sendikanın neler görevleri değil, birazcık da onlardan bahsetmek istiyorum. Örnek verecek olursak, kliniklerde sorumlu seçmek sendikanın görevi değildir. Müdür seçmek, müdür yardımcısı seçmek, koordinatör seçmek sendikanın görevi değildir. Ya da sendikanın temsilcisini seçmek yönetimin görevi değildir. Hatta müdürlerin ya da müdür yardımcıların sendikacı olması, sendika adına çalışması yani fıtrata ters. Sendikanın fıtratına ters. Anlatmaya çalıştığım gibi çalışanların haklarını ilk düzeyde yöneticilere karşı koruması gerekiyor sendikanın. E, yönetici sendikacı olursa, sendika adına çalışırsa Bir tezatlık yok mu? Kim hakkımızı koruyacak? Ya da kimi kime şikayet edeceksin? Onun için sendikaların yani müdürlük yapma gibi etik de değil, doğru da değil, sendikanın da fıtratına da ters. Sendikanın görevlerinden kısaca bahsettim ya da hangileri görevleri değildir, bunlardan bahsettim. Aslında en önemli konudan bahsetmek istiyorum. Benim burada anlatmak istediğim özü, bundan sonra konuşacaklarım. Değerli arkadaşım, sendikanın ne anlama geldiğini maalesef bilemiyoruz. Onun için sendikanın görevleri nelerdir adlı video çekmeye gereği duydum. Sebebini şöyle anlatayım. iki bin on iki yılında memuriyete başladığım zamanlarda hani birlik olmanın gücünü bildiğim için, önemini bildiğim için sendikal faaliyetlerde bulunmaya çalıştım. Ve bu faaliyetlerde bulunurken işte gidiyorum arkadaşlarıma soruyorum. Benim sendikama geçer misin? Bunları bunları yapma, taleplerimi iletmeye çalışıyorum. Aldığım cevaplar şunlar. İşte Mahmut, beni sorumlu yaparsanız geçerim. Bir başkası, Mahmut beni ameliyathaneye geçirirseniz geçerim. Mahmut işte e, tayinimi çıkarırsanız geçerim. Ya da e, Mahmut e, sizin sendika hükümetin sendikası mı? Hayır diyorum, biz tarafsızız. Ha, o zaman siz iş yapamazsınız diye cevaplar aldım ve bunu birçok kez aldım. Ve şu an yaklaşık dokuz yıl geçmiş, hala aynı zihniyet var. Ya bu zihniyet, sendika bu mu? Yani bu muydu sendikanın görevi? Sorumlu atamak ya da sendikanın görevi senin tayinini mi çıkarmak ya da yoğun bakıma geçirmek, ameliyathaneye geçirmek, sendikanın görevleri bunlar mı? Ya eğer bunlarsa o zaman müdürler ne iş yapıyor? Ya da ne iş yapacak? İşte burada zaten problemler çıkıyor. Yani biz sendikalardan sendikanın asıl görevlerini istemiyoruz. Kendi bireysel çıkarlarımız için sendikadan isteklerde bulunuyoruz. Sonra ne yapıyor sendikacı arkadaşım? E birinin ihtiyaç, yani isteğini yerine getirirken öbürünün yerine getiremiyor. E, getirilmeyen sendikadan küsüyor, düşman oluyor. E, yerine getiren de o sendika mükemmel. Ama sendikacılık bu değildi ki. Sendika bu muydu? Yani siz kendi koltuğunuzu, makamınızı, yani kendi bireysel e, ihtiyaçlarınızı, bencil düşüncelerinizi gerçekleştirmek için sendikadan isteklerde, isteklerde bulunuyorsunuz. E sonra da işte sendikaların e, asıl hedeflerinden sapmalar oluyor. Yani sendika şu an sorumlu seçmek, hani sorumluluğu geçtim. Yani müdür, müdürler sendika olmuş. E çünkü e, yani müdür olmak için sendikayı kullanıyorlar. Ve at izi it izine karışmış oluyor. E niye? Çünkü biz çalışanlar olarak sendikalardan bunları talep ediyoruz. Değerli arkadaşım, çalışma yaptım. Kariyerle ilgili, sorunlarıyla ilgili. Yani birçok arkadaşım, ya birçok değil hemen hemen hepsi kariyerinin tek engelinin torpil olduğunu düşünüyor. Yani kimse kendinde bir eksiklik hissetmiyor.
Yani herkes sorumlu olmak istiyor. Herkes müdür olmak istiyor. Herkes müdür yardımcısı olmak istiyor. Kimse kendimi geliştireyim, ekstradan okullar okuyayım bunları düşünmüyor. Çok detaya girmek istemiyorum yani. Ama öncelikle biz de kendimizi birazcık düşünmemiz gerekiyor. Sendikadan biz şunu istememiz gerekiyor. Arkadaşım benim döner sermaye problemim var. Bana bunu çöz. Beni sorumlu yap diye sendikaya gitmeyeceksin. Gidersen sendikada e, o işlerle uğraşır. Bunun için ben açıkçası Türkiye'de sendikacılığın e, çok düzeleceğini düşünmüyorum. Bu bakış açısıyla sendikalardan isteklerde bulunursak düzelmez. Yani bakış açımızı değiştirelim lütfen arkadaşlar. Sendikalardan sendikanın görevi olmayan işler istemeyelim. Yapabilirler, yapsınlar ama biz istemeyelim. Neyse, çok e, yorum da katmak istemiyorum. Birazcık e, kendi sendikamı merak edebilirsiniz. E, ben Hepsen diye bir sendika yeni kuruldu. Ona üye oldum. E, üye olma sebebimi de hemen açıklayayım. E, kurucularından bir tanesi benim sınıf arkadaşım. Kurmadan önce de konuyu istişare etmiştik. Yani size anlattıklarımın benzerlerini e, arkadaşıma da anlatmıştım. Bir şeyler yapmak istediğini de biliyorum. Okul döneminde de yapmaya çalışıyordu sağlık camiası için. Anlattım. Hani bu sendikanın bakış açısı değişmesi lazım. O da hani bütün seçenekleri düşündüğünü, resmi bir kuruluş olduğu için mecburiyetten sendika kurma ihtiyacını gördüğünü söyledi bana. Ben dedim ki kurarsanız ben üye olurum. Genç arkadaşlarım, ben bir şeyler yapacaklarını düşünüyorum. Ama gelecekle ilgili neler düşünüyorsun onu da söyleyeyim. on yıl sonra, on beş yıl sonra çok mu güçlendiler? Ne olacak? Yine müdürler sendikacı olacak, müdür yardımcıları sendika olacak, kendi görevleri olacak, insanları korkutacaklar. E, artı yani görevi olmayan işlere girişecekler. Neden? E çünkü biz bunları istiyoruz. Yoksa sendikacılarda problem yok ki. Sendikacılar kimler arkadaşlar? Bizleriz biz. Bizim arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız. Zaten sendikayı biz kuruyoruz. Kendi memur arkadaşlarımız kuruyor. Ama biz onlardan düzgün isteklerde bulunmuyoruz ki sonra da sendikayı kötülüyoruz. Yani bu şekilde bakış açımız olursa ileriki yıllarda bütün, bütün sendikalar mevcut hükümetlerin arka bahçesi olmak zorunda. Tabii ki iyi ilişkilerde bulunmamız gerekiyor. Çünkü iş yapıyoruz. Ama arka bahçesi e, olmak zorunda da kal, bırakılıyorlar. Çünkü istekler çok farklı. Taban, yani biz çalışanlar olarak sendikalardan çok farklı şeyler istiyoruz. Boynu aşan işlerde istiyoruz. Tayin, tayinle ilgili konuşmalar. Yani bunun bir düzeni var, hukuku var, kuralı var. Niye sendikadan istiyoruz? Ama sendika yapıyor. E ama o hale de getiren bizleriz. Sonuç itibariyle e, <laughs> sendika kanayan yaramız. E, onun için de yorumlarımı fazla kattım. E, siz yine kendiniz düşünürsünüz, taşınırsınız. Ona göre fikirlerinizi, kararlarınızı verirsiniz. Ama lütfen sendika nedir, ne değildir bunları bir düşünelim, özümseyelim. Ona göre de sendika görevini yürüten arkadaşlardan istekte bulunalım. Anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.